Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Yuppie'nin Kraken'ini tanıtacağım. Kutu içeriği gördüğünüz gibi Alyan'ı, Loctite'ı, bir adet kartı. Bu kod herhangi bir yere yollamıyor yani şey AliExpress veya YouTube şeyine, kanalına yolluyordu ama böyle önemli bir içerik yok bu kare kodda. Merak etmeyin yani onu. Kart olması güzel ama. Şöyle bir kılıfı var. Bayağı hoş, güzel bir kumaştan yapılmış. Aynı şekilde kılıf, yani silme bezi, yedekleri ve Loctite'ı, herhangi bir şey yok. Kutusu da böyle yandan açılıyor. Bence gayet şık bir kutu tasarımı var. Onun dışında kelebeğe geleceksek, kelebek bence çok hoş yani fiyatına göre. Yanlış hatırlamıyorsam kırk beş dolar gibi bir şeydi. Bence fiyatına göre kalitesi gayet hoş. Ama yani kusur olarak sayabileceğim Yuppie'nin hardware kalitesini ben hiç sevmiyorum doğrusu. Yine de bunda güzel iş yapmışlar. Yalan olmasın. Fena değil ama yine de yani böyle daha iyi olabilir. Bence daha iyi olabilir bir hardware. Yani yine yalama olması biraz daha zor yuppie, diğer Yuppie'lere göre ama yine yalama olabilecek bir hardware var. Onun dışında burçlarını da pek sevmedim. Ama yine kötü değil yani dediğim gibi. Alına fena bir hardware yok. Normal mesela benim denediğim diğer yuppie olarak Mako var. Mako'nun hardware'i rezalet. Alınmaz. Hardware bakımından eğer uğraşmayı sevmiyorsanız alınmaz. Ama bununki o kadar uğraştırmıyor. Yine de güzel değil pek. Yani ilk değineceğim şey hardware olur. Çünkü Yuppie'nin en önemli şeylerinden biri, biri bu. Çünkü yani uğraştırıyor gerçekten. Eğer undersize işte oversize iken tune etmesi aşırı zor, undersize oluyor falan. Çok uğraşıyorsunuz. O yüzden buna değinmek istedim. Kelebeğin gördüğünüz gibi herhangi bir tebi yok. Bir, nerede, bir haftadır kullanıyorum. Herhangi bir şey yaşamadım o konuda. Onun dışında play neredeyse yok. Çok az bir. Hatta yok bile diyebilirim. Neredeyse yok. Çok güzel bir de sesi var.
Neyse, onun dışında değinebileceğim teknik özellikleri yedi yetmiş beş, yani yetmiş yetmiş beş alüminyum kabzaları var. Normal çelik bir bıçağımız var. Onun dışında değinebileceğim, yani Baliplus Kraken, yani Baliplus Kraken, Armshark Kraken'le farkını de, farklarından bahsetmek iste, gerekirse öncelikle bu yan yüzeyden bahsetmek istiyorum. Genel hissiyat bakımından Bali Plus'a çok benziyor. Armshark dediğim gibi, yani Bali Plus'a, Baliplus Kraken hakkında video çekmiş miydim hatırlamıyorum ama yani Armshark'ın Kraken'i gerçekten hoş bir, bu yan yüzeyi gerçekten hoş bir hissiyatı var ama bu hem Bali Plus'ta hem Yuppie'de aynı hissiyat var neredeyse. E, fazla kaygan geliyor bu, bu kısımlar. Ya tabii jimpinlerin olduğu yer pek kaygan değil. Orada tutuş olduğu için. Bu slot cutout, yani şu çıkıntı biraz fazla keskin. Normalde Bali Plus'ta burası biraz daha yumuşatılmıştı. Ama bu Yuppie'de biraz daha keskin bir geçiş var. Hissedebiliyorsunuz ama öyle çok yani problem yaratacak bir şey değil. Onun dışında bu yan yüzeydeki dalga desenlerine gelirsek temel olarak hoş, hoş desenler. Yani hissiyat bakımından yani normal Kraken'den daha tahriş ediciler, doğru söylemek gerekirse. Elim kanıyor ya. Neyse, onun dışında değinebileceğim kelebek false edge ve gerçekten iyi bir kör kenara sahip. Yani doğru düzgün kesemezsiniz bununla. Hoş bir kör kenarı var. Ve bilenebilecek, rahatça bilenebilecek bir kelebek. Eğer mesela aldıktan sonra keskin yapmak istiyorsanız bileyerek yapabilirsiniz. Onun dışında değinebileceğim, kelebekteki tutuş gayet iyi, yerinde. Ama dediğim gibi bu yan yüzeydeki dalga desenleri biraz fazla tahriş edici. Yani rahatsız edebilir ama beni etmedi. Yani normal Baliplus'ın Kraken'inde mesela bu yüzey biraz daha iyi. Bu tahriş etme bakımından gayet yumuşak desenleri var ve bu desenlerle birlikte iyi bir de bir tutuşu var. Onun dışında değinebileceğim herhangi bir şey yok herhalde. Pressed Zenpinleri var gördüğünüz gibi. Yani kelebek genel itibariyle bence hoş, alınabilecek bir kelebek. Ama yani dediğim gibi tercih meselesi. Bence ben olsam bunu almak yerine Baliplus alırım. Daha doğru, çok bir fiyat farkı yoktu herhalde. Bu ya kırk beş ya kırk üç dolar civarı bir şey. Baliplus da bu civarlarda bir şeydi. kırk beş kırk yedi mi? kırk yedi civarı bir şeydi herhalde. Daha da pahalı olabilir gerçi. Buraya koyarım fiyatları, ikisinin de fiyatını. Yani ben Armed Shark'ı tabii ki ben Blade'li kelebekleri daha çok seviyorum Trainer'a kıyasla. O yüzden Armed Shark'ı tercih etmem.
Tabii Armed Shark'ın hissiyatı bir başka ama dediğim gibi ben Blade'li kelebekleri daha çok sevdiğim için. Tabii trainer gerçekten iyi tasarlanmış olsa o da hoş ama yani ben dediğim gibi şey yok yok yani. Blade daha hoş. O yüzden Bali Plus'la Yuppie'yi kıyaslıyorum. Evet, yani daha değinebileceğim ne var diye bir düşünüyorum. Herhangi bir şey yok herhalde. Tutuştan bahsettim. Evet, bu kadar. Hadi. Düşüneyim bir son bir düşüneyim. Eklemediğim ne var ya? Gramaj falan var da gramaj koyayım. Her şeyini koyayım buraya. Doğru. Son şeye. Veya başa koyabilirim aslında. Başa koysam daha iyi olur. Neyse o zaman hadi Allah'a.